Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pokemon White iki oynayacağız. Black iki yükleyecektim ama White yüklendi. İkisi de aynı oyun sonuçta, benim için bir sıkıntı yok. Umarım sizin için de olmaz. Şöyle ayarlara bakalım. Ne oldu? Heh, tamam. Evet, profesör konuşuyor. Bu arada Nuzlocke yapma planım var. İnşallah becerebiliriz. Bakalım. Erkeniz. Evet, ismimiz. Ee, ismimiz Yiğit. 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 T. Evet. Okey. Evet, rivalımız. Onun ismi Hook. Hook değil. Ne ile başlıyorsa Halim olsun. E ile başlıyor, Halim yapalım. Halim, bu videoyu izliyorsan selamlar. Evet. Video bir şu an saat bir yirmi dakika falan olur herhalde, öyle düşünüyorum. Bir sıkıntı olmazsa tabi. <clears throat> Oyunu hızlandıramıyoruz mu ya? Setting. Devam et. Ya, hızlandıramıyormuşuz. White Black bir oynadım. White bir oynadım ama iki ikiyi de oynadım da o kadar oynamadım diye hatırlıyorum. Evet. Tepig seçeceğim ama gene de bir karta bakalım. Ama önce senaryo bitmesi lazım. Telefon çalıyor.
Zeynep'in tokaları nerede?
Abla, kapıyı kapatsana. Evet, annemiz odaya girdi. Yanına gidiyoruz. Abi biz götürüyormuş. Söyle ana, Profesör Jennifer eski arkadaş bir şey bir şey Pokemon. Bir şeyler anlat, evet dedik. Belki falan bir şeyler. Bir şeyler söyle. Hepsine evet dedik. <laughs> İnşallah yanlış bir şey dememişizdir.
Ya bana ne gelmiyor?
Tam gidecekken karşımıza Halim çıktı. Pokemon Trainers falan bir şeyler. Ee, Okey hadi. Kardeşim.
Ver hadi ya.
Stalking bir şeyler. Evet. Gidiyor muyuz? Gidemiyoruz. Evet, gidiyoruz. Envanter nerede ya? Heh, tamam. Evet. Trainer kartımız yedi. yedide Oshawott var galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedide Oshawott var. Ben tebrik alacağım. İlk Pokemon'u kendim seçmek istiyorum. Sizin de izniniz olursa yorumlarda tartışalım. Ha işte Oshawott seç derseniz Oshawott alırım, kaldığımız yerden devam ederiz.
Bozuk düşüyor.
Onda bir sıkıntı yok. Evet, Bianca. Bu arada arka plan çok güzel.
Ne ettin bozdu?
Evet. Zor falan bir şeyler. Pokédex. Evet. Ne derse evet diyeceğiz, yapacak bir şey yok. Evet, Bianca bize üç tane Pokemon satıyor. Ben tepki alacağım. Önce bir save alalım.
Akif nerede?
Bilmiyorum.
Akif nerede?
Bir quick save. Evet. Tepik. Rakibimiz Oshawott alacak yani Halim. Rakip değil de dostumuz falan. Tepik'in ismi ne olsun? Ee, Sumucu falan mı koysak? Biraz düşünmek lazım. Bundan sonra Pokemon'ların ismini yorumlardan ne gelirse onu koyacağım. İlk Pokemon'umuzun ismi Benekli olsun ya. Benekli. İlkin ismini ben koyayım. Benekli. İsmi Benekli, evet. Yorumları, isimleri yazın. Bir sonraki videoda karşımıza çıkan ilk Pokemon o ismi koyarız. Hangi Pokemon çıkacağını tahmin edip isim yazabilirsiniz. <clears throat> Mesela Pidove çıkar diye kuş ismi yazabilirsiniz veya falan filan işte, yani boş yaptım yani.
Evet. Bu kim geliyor lan? Kimse de gelmiyor. Evet, Halim de Pokemon alıyor. Ne alacak? Tabii ki de Oshawott alacak. <laughs> Ne alacak? Ne? Cevap basit yani. Bu konuşmalı direkt geçiyorum çünkü boş yani. İngilizcem yetmiyor. Ne dediklerini anlamıyorum. Evet, Halim'le ilk V S'mizi atıyoruz. Trainer Halim. Oshawott çıkardı. İnşallah ilk baştan patlamayız. Git Tepig. Fight. Tackle. O da tackle attı. Tepig. Tackle. Benim bildiğim kadarıyla e, Snivy hızlı bir Pokemon. Oshawott defansif, Benekli de bizim Tepig atak Pokemon diye biliyorum. E, stat olarak. Ama çok da şey değilim yani. Bu arada neredeyse yedi seviye olduk. Çok güzel. beş yüz Pokélersini aldık. Adamsın Ali. Bu arada bunu, bu ilk maçı da kaybetmiyoruz galiba. Oyun bize kazandırıyor galiba diye hatırlıyorum. <clears throat> Diye biliyorum daha doğrusu, hatırlıyorum değil mi? Evet. Poke Center. Savaştan sonra Poke Center'a git falan diyor. Galiba öyle diyor. Evet. Bianca içeri girdi. Biz de girdik. Serbest bıraksa kaçacaktım. Poke Center'ı tanıtıyor bize. Nasıl Pokemon'ları bize iyileştireceğimizi falan. Pokemon'u verdik hemşire şöyle. Bu da P C, bilgisayar falan filan. Bianca sal beni. Burası da Pokemon Pokemart. Poke Center'ın içinde, bu çok güzel bence. Bize Poke topu verdi. Tamam. Poke topumuz olduğu için Nuzlocke otomatikman başlamış oluyor. Buy diyelim, ne alalım? Pot kaç tane var? Hiç yok. on tane, beş tane pot alalım. Nuzlocke yaptığımız için pota ihtiyacımız olacaktır. Top kaç tane? Top on tane var. on tane top almaya gerek yok. Tamam, gidebiliriz. Tek sıkıntı koşu ayakkabımız yok. Bianca hala burada.
Bu kim lan? Anne, annemiz, annemizi tanımadım. Anne özür dilerim, ver elini öpeyim. <laughs> Running shoes, evet. Annemiz sesimizi duydu. Koşu ayakkabımızı getirdi bize. B'ye basıp kullanabilirsin falan diyor. Sen kimsin? Sen Halim'in kardeşisin. Bize harita verdi. Ben haritayı kısa yola alacağım bisiklet alana kadar. Çünkü kaybolacağım yani, biliyorum. Haritasız bir şey yapamıyorum. Harita güzel bir şeyler diyor. Route on dokuz dedi. Hmm. Gidiyor. Şükürler olsun kurtulduk bir yakadan. Tepig, Pokemon. Hmm. Pokemon'da göz kulak ol falan diyor herhalde. Full, full aynı şeyleri tekrarlıyor. Sen ne diyorsun? Sen de bir şey demiyorsun. Gidelim. Gitmeden önce şu haritayı. Harita nerede? Heh. Şeyi alalım. Kısa yola alalım. Evet ve gidelim. Böyle B basılı tutmamız gerekiyormuş. Okey. Evet, sen kimsin dayı? Hmm, pot verdi, adamsın. Gidebiliriz. Gene Bianca. Bianca yeter artık. Route bir. Workspace. Ya Pokemon yakala, Pokédex. Pokemon. Nasıl Pokemon yakalayacağımızı gösteriyor. Boş yapıyor ya. Girdi çimene. Porluyor. Purluyor. Lollipop çıkardı. Fight. Ne yaptı? Tackle atıyor. Şimdi Pokeball atacak. Bir tane vuruyor. Şöyle ne hikmetse, ne hikmetse kırmızı iniyor. Ve Poketop atıyor. Yapıştır Pokeball'u. Tamam. Tek de yakalıyor. Yani iki seviye ve canı az. Oraya yakaladı. Bir pilav çıkarsa çok güzel olur. Pokemon'u yakalamadan önce canını azalt ve Poketop at falan diyor işte. Pokemon yakalamayı öğretiyor bize.
Ve bu defterleri kullanacak mısın? Hiç. Artık.
Hayır.
Diğerleri?
Ya alacaksan al.
Hayır, kaldıracağım.
O zaman dursun.
Nereye diyorsun?
Ya dursun bir.
Kaldıracağım poşetleri.
Ya tamam kaldır ya. Allah'ım yarabbim, iki dakika boş durma. Evet. Karşımıza çıkan ilk Pokemon. Bu Pokemon'u yakalayacağız. Purrloin. Neyse bir tık üzüldüm ama olsun.
Git Benekli tackle. Bu arada inşallah öldürmeyiz. Tamam. Screech attı. İnşallah biz de ölmeyiz. Kritik vurdu. Back, Pokeball, Pokeball. yüz. Bakalım yakalayabilecek miyiz tekte? Yakalarız herhalde. Buna ne isim versek? Kedi diyelim ya. Ketki. Senin ismin Ketki. Karanlık Pokemon. Güzel. Nickname. Evet. Ketki. Ketki. Bundan sonra karşıma çıkan bütün Pokemon'ları döveceğim. Bütün değil de. Yani neyse. Bir şey demiyorsun sen. Buradan atlarsan ne olur falan diyor. No dedim. Aşağı atlayalım. Evet, buradan aşağı inebilirsin ama geri çıkamazsın falan diyor. Bot bulduk. Evet. Son çimler karşımıza Pokemon çıktı. Ne geliyor? Bir Purrloin daha. Şunu bir dövelim. Ben düşük seviyedeyken böyle Pokemon'ları dövmeyi seviyorum çünkü seviye atlıyoruz yani. Tekler misin? Adamsın sen. Benekli. Benekli yedi seviye oldu. Benekli yedi seviye. Ember öğrenir misin? Veya öyle bir şey. Ember öğrendi, çok güzel. Şurada bir Pokemon'larımızı şey yapalım. Ember'ı başa alalım. Ember'ı kaydır. Ember'ı başa al. Heh. Ne yaptık bilmiyorum ama aldık işte. Evet, şimdi Champions'la Hey Trainer diyor. Eski şampiyon. Bir önceki oyunun şampiyonu. Ne diyorsun? Bir şeyler konuşuyor, bizi inceliyor. Bir şeyler bir şeyler. Evet, yeni şehre geldik. Bir Pokemon'larımızı iyileştirelim. Evet, Pokemon'larımı iyileştir. Pokemon five seconds. Eyvallah. Şimdi Purrloin'u başa alalım ki kasılsın. Switch Purrloin. Ketki tamam. Evet. Eski şampiyon, senin ismin ne? Elder. Elder bir şeyler bir şeyler. Pocket neyse. Gidiyor tamam. Güle güle.
Şimdi burada önemli biri var mı konuşmamız gereken, hiç hatırlamıyorum ben. Bu buradaysa buraya gitmeyelim şimdilik. Bu Bianca'nın babası değil mi? <laughs> Kesin odur. Şu evlere bakalım. Ya da bakmayalım. En fazla pot falan verirler. Devam edelim. Evet, Elders. Training diyor. Yok. Town map. Friend. Ocean. Route yirmi. Önce Route yirmiye git diyor. Buradan dümdüz git diyor. Buraya gidemiyoruz mu? Yok, gidemiyoruz. Sen ne diyorsun dayı? Yardım falan bir şeyler, hiçbir şey anlamadım. Evet, Route yirmi. Savaşçı mısın? Değilsin. Sen savaşçı. Savaşçı. Eğitmen değil. <laughs> Looking, think falan bir şeyler bir şeyler. Evet. Ne çıkmaya geliyor? Tek Pokemon o. Terrell. Patrat. Kaç seviye? dört. dört. İyi. Git Purrloin. Purrloin bunu kesemez. Ketki bunu kesemez. Ben niye Purrloin diyorum? Git Benekli. Ketki bir üç dört level olur inşallah. üç level olur da. Neyse. Tek attı. dört vurdu. Ember. Tek atar mısın? Ne olur. Tek atmadı ama canı yere geldi. Leer attı. Güzel. Vurmaması işimize gelir yani. Ember. <clears throat> Ketki üç level. Roll öğrendi. İyi. altmış dört Pokélirisi aldık. Koştuk. Bir eğitmen daha. Yukarıda Poketop, aşağıdaysa bilinmezlik. Evet, sen de çıkaracaksın bakalım. Sen de Purrloin çıkardın. Kaç seviye? dört seviye. Biz bunu keser miyiz? Keser miyiz? Kesemeyiz gibi ya. dört seviye çünkü. Git Benekli. Evet. Growl attı. Ember. Canı yere bir Growl da attı. Ember atalım. İlk gym'i içer miyiz? İlk gym'in orada bırakırız herhalde. İlk gym normal tip. Evet. Ketki dört seviye oldu. Güzel. Evet, aşağıda ne var? Aşağıda hiçbir şey yok. Bu arada buradan Pokemon yakalayabiliriz. Paralyze Hell. Evet.
Evet. Heal bir şeyler bir şeyler. Patriot. Kaç? Patriot dört seviyor. Bunu kesebiliriz belki ya. Ketki, Screech. Tackle attı. Kaç vurdu? altı vurdu. Çok vurdu ya. Bir Screech de atalım. Bu arada biz bunu kesemeyiz. Bir Pokemon değiştirelim. Diğer attı şimdi kritik falan vurur. Tek yeriz. Belki değil. Pokemon. Benekli. Git. Canlı yere getirdik. Tek atar herhalde. Tackle attı. Benekli Ember. Yok. Tackle attı. Tackle atalım bize. Evet. Patriot'ı indirdik. sekiz seviye olamadık yani. Neyse. Şu çimlerden çıkıp sen etmem değil diye hatırlıyorum. Ya buradan geçemiyoruz. Bir şeyler diyor ama anlamadım. Beige diyor. Önce çimye sonra gel diyor. Okey. Buradan bir Pokemon yakalayalım ya. Şu benekliyi başa alalım, bir Pokemon yakalayalım. Aha aşağı düştük. Geri çıktık. Ne geldi? Pokemon. Pokeball. <laughs> Pokemon. B'ye basıp geri çıkıyoruz. Anlamadım. Bu geldiğimiz yere geri döndük. Burada bir şey var, burada bir şey yok galiba. Evet. Geri dönelim. Dönerken de bir Pokemon yakalayalım. Ne geliyor, ne geliyor? Bir efsanevi falan. Sweedle geldi. Sweedle güzel Pokemon ama iki seviye. Biz bunu indiririz be ya. Direkt top atalım biz buna. Zaten iki seviye. Sweedle nerede iş yapar? Şu an iş yapmaz gibi ya. Sweedle'ı şeye koyalım. Ee, P C'ye koyalım. Daha sonra <clears throat> alırız. Evet. Sweedle, senin adın ne olsun? Sweedle'ın ismi, videoyu burada bitirelim bence. Yorumlarda yazın Sweedle'ın ismi ne olsun? Erkek, böcek, Sweedle. Yorumlarda ilk yorumun ismini koyacağım. Ee, ilk Sweedle isim yok. Sweedle iki nokta ismi ne istiyorsanız yazın. İlk kim yazarsa onunkini koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.